Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Adana Çukurova'dan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Ayşe ablanın yerindeyiz ve yanımızda firma sahipleri Ayşe Hanım ve Murat Bey var. Merhabalar.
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 Evet, öncelikle Ayşe abla senden başlamak istiyorum. Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsun ve neler yapıyorsun?
10 senedir bu hizmette uğraşıyorum ve bununla alakalı ev yemekleri artı psikologluk yapıyoruz.
Evet, biraz daha detaylandıracağız şimdi bunları. Ayşe ablanın yeri neler yapıyor, nasıl hizmetler sunuyorsunuz burada konuklarınıza?
Tabii. Ya burada işte insanlar bir aile ortamı gibi, gelen müşterilerimiz sanki ailesiyle oturuyormuş gibi, kendi evinde oturuyormuş gibi rahat bir ortamda hem yemeklerini yiyorlar, hem fallarına baktırıyorlar, hem de güzel bir sohbet edip gidiyorlar.
Burada çok keyifli dakikalar geçiriyoruz sizler sayesinde.
Tabii tabii tabii.
İçeriye girdiğimiz andan itibaren bizlere ilk önce güler yüzlü kişiler karşılıyor.
Teşekkür ederim.
Arkasından ev yemekleriyle birlikte leziz yiyecekler sunuyorsunuz bizlere.
Tabii. Tabii.
Kahvelerimizi yudumladıktan sonra da bize bir nevi terapi uyguluyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Hemen bununla ilgili bilgi almak istiyorum. Biraz bu faldan bahseder misiniz bizlere?
Murat Bey bir konuşsun. Murat Bey.
Tabii, buyurun Murat Bey.
Şimdi biz bu sektöre 2005'li yıllardan beri bu sektörün içindeyiz biz.
Hı hı.
Yaklaşık bir 10 senelik bizim özgeçmişimiz var. Eğer müşterilerimiz gerektiği zaman internet sitelerinde de bizi bulabilirler. Bayağı bir özgeçmişimiz var. Şimdi biz bu işe başladığımızda Adana'da sadece belli belirli kafeler vardı, fal kafeler vardı. Biz açtığımızda 2-3 tane fal kafeler vardı. Şimdi gördüğünüz gibi tonlarca falcıları görebilirsiniz.
Ne yazık ki.
Yalan yanlış şeyleri konuşmaktan artık bıkmadılar. Ama biz bu işimizde iddialıyız. Biz bu işi yani ticarete dökmüyoruz bu işi. Yani Ayşe Hanım da burada. Biz bu işi gerçekten sevdiğimiz için yapıyoruz. Ama gel görelim ki işin madalyanın arka yüzünde gerçekten böyle hayretler içerisinde kalacağınız durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Özellikle Adana'da falcılar Ayşe Hanım'ın yetişmesinden dolayı belirli bir yere geldiler. Tabii yani bunda Ayşe Hanım'ın büyük emekleri var.
Kesinlikle bunu da söylemeden edemeyeceğim. Röportajdan önce sizlerle sohbet etme fırsatı bulduk. Falcılık anlayışını, kültürünü ilk Adana'ya getiren Ayşe Hanım ve buradaki birçok şu anda ticarete dönüştürmüş bir şekilde
Evet.
Kesinlikle.
falcılık yapanlar da Ayşe Hanım'ın eğitimlerinden sonra bu sektöre atılmış durumdalar.
Evet. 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 Evet.
Ama siz de çok güzel bir konuya değindiniz. Bu artık ticarete döndü dediniz. Ben bunu biraz daha açmak istiyorum açıkçası.
Tabii ki.
İzleyicilerimizden mağdur olanlar da vardır eminim çünkü.
Adım başı kafelerde fal bakılması, insanlardan ticari açıdan ticari yöne yükleyip de para kopartmaya çalışmaları, herhangi bir büyü olup olmadığını söyleyerek, büyüyü bozabileceklerini söyleyerek paralar alınması ister istemez bu işi gerçekten yapan tecrübeli insanları da zan altında bırakmış durumda.
Evet, çok var öyle, çok var. Evet. Evet, evet, evet.
Kesinlikle.
Buna nasıl çözüm getirilebilir Murat Bey? Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani buna çözüm getirilmesi halkımızın biraz duyarlı olması lazım. Büyüye falan inanmaması lazım. Yani sıkıştığı zaman Allah yani bir dua kadar yakınlar yani. Bunun büyüye falan hiçbir alakası yok bunun.
Hı hı.
Kesinlikle yani ben insanlarımızı biraz duyarlı olmaya davet ediyorum bu konu hakkında. Yani kahve, tarot yani bunlarla biraz terapi alabilirler. Ama kesinlikle sende büyü var. Gel bunu çözelim. İşi ticarete dökmüş. Yani bir nevi kalpazan diyelim bunlara.
Bu da ister istemez az önce de söylediğim gibi işi ehli yapan insanlara zarar getiriyor.
Tabii.
Siz burada aslında çok güzel bir şey söylemiştiniz bana az önce. Kahve falı yukarıdaki bilir. Kahve falı sadece yaşadığınız ve yaşayacaklarınızla ilgili, yaşamak istediklerinizle
Evet.
Kesinlikle.
ilgili düşüncelerdir dediniz.
Evet, evet.
Bunu bir nevi gelecekle ilgili bir şeyler söyleyip buna göre yaşa değil de duymak istediklerini veya yaşamak istediklerini onlara söyleyip onlara bir nevi umut veriyorsunuz ve terapi sağlıyorsunuz.
Kesinlikle. Ha, kesinlikle. Tabii, tabii. Ya biz de fal karşılığında para almıyoruz. Yani bir restoranta gitsen, bir kafeye gitsen, bir falsız kahve içsen 10 milyondan aşağı kahve içemezsin.
Hı hı.
Yani biz sadece kahve ücretini alıyoruz. Biz fal parası kesinlikle almıyoruz. O kahveyi içtiyse ister baktırır ister baktırmasın o ücreti ödeyecek. Onun haricinde biz fal olarak, fal parası olarak bir şey almıyoruz.
Evet. Peki sizce nasıl çözüm getirilebilir? Biz müşteri olarak da biraz zor duruma düşüyoruz. Şöyle zor duruma düşüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi 5 tane kafeyle başlayıp şu anda 300-350 tane kafe seçeneği var. Ve insanlar ister istemez seçenek sunarken kendilerine mağdur olabiliyorlar.
Ya kim iyiyse o kazansın. Ben kendime güveniyorum. Ben kendime güvendiğim için de aşağı yukarı 2006-2005'ten beri ben bu işi yapıyorsam demek ki halen de kendi ayaklarımın üstünde duruyorsam bu işin uzmanı benim diyorum.
Kesinlikle.
Yani.
Peki yeni projeler, yeni hedefler var mı Ayşe ablanın yerinde?
Ya yok, bu şekilde devam edin. Yeni projeye gerek yok. İnsanlar rahatlamak istiyorsa, insanlar sohbet etmek istiyorsa ben buradayım.
Sadece Adana'ya gelmelerine gerek yok.
Tabii tabii tabii.
Tek bir telefon uzağındasınız
Kesinlikle.
Tabii tabii tabii.
ayrıca. Buradan da bilgi vermek istiyorum. Ayşe abla sadece Türkiye değil, yurt dışında duyulmuş bir isim.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Evet.
Tek bir telefonla onunla sohbet edebilirsiniz. Onunla terapi gerçekleştirebilirsiniz.
Tabii.
Dertlerinizi anlatabilirsiniz. Bir nevi Güzin abla da diyebiliriz sizin için.
Evet, ben öyle diyorum. Mesela çocuğuyla sorun yaşıyor, bayan geliyor. Ayşe abla ne yapacağım? Bana getirir misin diyorum. Ben o çocukla konuşuyorum. Ya bakıyorum sınavı geçmiş. Ayşe Hanım siz buna ne yaptınız? Ben bir şey yapmadım. Sadece senin konuşacağını ben konuştum onunla.
Bu kadar basit yani.
Yapılması gerekenlerle hakkında da aslında sadece yön gösteriyorsunuz onlara.
Evet yani o kişiyi hareketlendirmen lazım. Sen anne olarak kızabiliyorsun. Anne olarak farklı davranış şekli olabilir ama ben dışarıdan bir kişi olduğum için benim sözüm daha farklı geliyor karşıdaki insana. Ve ona göre kendini yönlendiriyor.
Kesinlikle. Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz. Aslında şimdi soracağım sorunun cevabı çok net, açık bir şekilde belli ama ben yine de sizlerden duymak istiyorum. Bu başarının sırrı nedir Murat Bey?
Yani bu başarının sırrı ilk önce istikrardan geçer. Yani 10 sene geçmişimizle yılmadan devam ediyoruz bu sektörde. Hani herkes gibi biz kesinlikle yalan yanlış şeyler söylemiyoruz.
Çizginizi ve kalitenizi
Doğru
Bozmadık.
bozmadan devam ediyorsunuz.
olanı.
Bu da zaten arkasından başarıyı da kaliteyi de sağlıyor ve arkasından getiriyor.
Tabii tabii. Tabii. Tabii doğru olan neyse onu yaptığımız için halen bu sektörde duruyorsam demek ki çizgim doğru diyorum ben.
Kesinlikle. Evet, son olarak ekipten bahsetmek istiyorum. Çünkü uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Kaç kişilik bir ekiple devam ediyor Ayşe Abla'nın Yeri?
Şu anda 4 elemanım var. 4 kişiyle çalışıyorum. Zaten elemanımın ikisi akraba. Biri yeğenim çalışan. Biri tabii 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 aileden çalışanlar yani.
Aile şirketi aynı zamanda burası.
Benim dışarıdan çok fazla elemanım yok. Aile içerisinden kişiler. İşte ise ailem kazansın. Beraber birbirimize ortak kararlar alıp birbirimize destek verdiğimiz zaman bizi kimse yıkamaz.
Kesinlikle. Ben eminim buraya gelenler de kendini evinde gibi hissediyor. Çünkü bunu
Tabii tabii.
Evet.
Tabii tabii.
hissettiriyorsunuz onlara. Keyifli dakikalar geçiriyorlar gerçekten.
Tabii.
Tekrar söylemek istiyorum, üstüne basa basa sakın üzülmeyin.
Tavlasını oynuyorlar.
Adana'da diye Ayşe abla tek bir telefon uzağınızda demek istiyorum.
Evet.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Öncelikle Murat Bey'den başlayalım.
Ben izleyicilerimize lütfen duyarlı olun demek istiyorum. Kesinlikle yalan yanlış şeylere, büyülere kesinlikle inanmayın. Eğer istiyorsanız kafemiz Kenan Evren'de buradayız. Sizleri bekliyoruz Ayşe Hanım'la birlikte.
Tabii.
Sizlere yani bir telefon kadar uzağınızda gelemiyorsanız bile, imkanınız yoksa bir telefon kadar uzağınızda daha açıklayıcı olabilir kendisi.
Evet.
Ya tabii sohbet etmek isteyen kim varsa ben buradayım. Yerim belli. Çizgim belli. Ben buradayım diyorum.
Hepinizi bekliyoruz diyelim o zaman.
Tabii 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 tabii.
Evet, kesinlikle.
Hatta bir sloganınız var, onu da söylemek istiyorum. Kahve sizden, gelecekle ilgili duymak istedikleriniz Ayşe abladan diyelim.
Yok öyle değil. Bak bakayım ne yaşayacaksın geldiğin zaman.
<laughs> Tamam peki. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Ayşe ablanın yerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.